Hayırdır muhterem? O elindeki kalburla ne yapıyorsun? Güneş topluyor. Kulübem güneşsiz kaldı. Acık aydınlarsa bırakacağım. Güneş mi topluyor? O elindeki kalburla zor olmuyor mu? Avucumdan topladım. Gitmedi. Ziyan oldu. Sana kurban eti getirdiydik de. Sen mi getirdin kurban et? Yok beraber getirdik. Geri götürün o zaman. Oyalamayın beni. Ben çok işim var, çok işim var ben. Tuttum seni. Attım içeri. Biz getirmedik. Bu etler bizden değil. Kimden o vakit? Kimin adıyla kesildiyse ondan. Biz aracı sadece. Kimin adıyla kesildi peki? Güneşin sahibi kimse onun adıyla. Kimdir güneşin sahibi? Yıldızların ve ayın, yeryüzünün, gökyüzünün ve onların arasındakilerin. Gözünden gördüğün, görmediğin, aklın yettiği, yetmediği, en küçük zerrelerden en büyük kürelere kadar hepsinin yaradanı da odur, sahibi de. Biz nasıl ki bu tenin bu canın emanetçileri isek, bunların da emanetçileri ilk. Bilen mi? bilmeyen var. Eyvallah. Sizin arasında koca bir daha var. Hadi koşuyalım, oyalan benim, benim çok işim var. Tuttum seni. Kabul ettin yani ha? Tutarım. Gene sana arada böyle yiyecek getirsek kabul eder misin? Sen kimden getirdiğini biliyorum. İnsanlar bilmiyorlar. Ne kendilerini biliyorlar ne onu biliyorlar. Malukken malikmiş gibi yapıyorlar. <laughs> Acaba beni oyalıyorlar.